Bir zehir E dokuz yüz elli bir aspartam nedir? Aspartam bir tür tatlandırıcıdır ve çay şekerinden yaklaşık iki yüz kat daha tatlıdır. İlk kez bin dokuz yüz altmış beş yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde keşfedilmiş ve keşfedildiği tarihten bu yana tartışma konusu olmuştur. Aspartamın Avrupa Birliği'ndeki adı E dokuz yüz elli bir'dir. Fazla aspartam tüketiminin vücut direncini azalttığı ve buna bağlı olarak kanser ve beyin tümörü riskini arttırdığı kanıtlanmıştır. Uzmanlar bir çuval dolusu şekerin yüz gram aspartama denk olduğunu söyleyip uzak durulması gerektiğini belirtmektedir. Aspartam, uykusuzluk, depresyon, şişmanlık ve obezite, baş ağrısı, unutkanlık, migren ve daha birçok rahatsızlığa neden olabilmektedir. Aspartam genelde nane şekerleri, sporcu içecekleri, çikolatalar, meyveli yoğurtlar, kahvaltılık gevrekler ve benzeri ürünler, şekersiz, diyet veya az kalorili olarak belirtilen çoğu besinlerde fazla miktarda aspartam içermektedir. Aspartam doğal bir şeker değil, kimyasal bir tatlandırıcıdır. Bir rivayete göre aspartam kullanılan içecekler üzerinde bulunan soğuk içiniz etiketinin nedeni, içilen içecekteki aspartamın otuz santigrat derece üzerinde kanserojen bir madde olan formaldehite dönüşmesidir. Az miktarda aspartamdan vücudumuz korunsa da her gün vücuda alınan aspartam bağışıklık sistemini düşürüp çeşitli rahatsızlıklara, hatta kansere ve tümöre bile yol açabilmektedir. Ancak marketlerde aspartam yani E dokuz yüz elli bir bulunmayan aynı kalitede yiyecek ve içecekler de yer almaktadır. Sadece içindekiler bölümüne bakarak bu zehirden korunabilirsiniz. Unutmamalıyız ki ticaret bir arz talep ilişkisidir ve bizler sayesinde şekillenmektedir. Eğer bu zehirleri içermeyen ürünlere yönelirsek tüm sektör bize ayak uydurmak zorunda kalacak ve aspartam gibi birçok zehirli kimyasalı ürünlerinden kaldırmak zorunda kalacaktır. Her insan sağlıklı olmak ister. Beni insan yerine koyan markayı paramla desteklerim.